Arkadaşlar merhabalar. Güven Makina Erdem Turan. Otomatik test pompası, test pompası. Nedir bu otomatik test pompası? Size şöyle anlatayım. Arkadaşlar, e, su kaçak tespiti yapan arkadaşlar kaçaklarında basınçlandırmaya ihtiyaç duyarlar. Tabii bu noktada da bir e, manuel pompa kullanmak icap eder. Doğal olarak bir de personele ihtiyaç vardır. Biz bunu sektördeki tecrübemizle dayanarak biz bunu tek kişiye indirgedik. Nasıl çalışıyor onu ben size anlatayım. Arkadaşlar e, daireye gittiniz, tesisata bağladınız. on barlık bir test basıncı sisteme girdiniz. Elektronik devremiz var içeride, yazılımlıdır. beş bara düştüğünde tekrar aktif olmasını istediğinizde start verdiğinizde pompamız otomatik olarak tesisatı on bar basınçlandırır. Eğer kaçak varsa düşer, düşerse de beş bara geldiği zaman tekrar kendini tetikler. Bunu yirmi beş barla yirmi bar aralığına kadar yapabilirsiniz. Ee, kırk beş desibel çok sessiz bir makinamız mevcuttur. Makinamızda alt üst paneller güncel versiyonlarımızda iki milim paslanmaz saç çeliktir. Paslanmaz kullanıyoruz bu konuda. Makinamızın zaten bütün vidalama sistemleri paslanmazdır. Ee, hem dijital hem analog olarak değerleri görebilirsiniz. Makinamızın iki yıl arkadaşlar garantisi vardır. Burası Yalova Çınarcık. Yalova Çınarcık'taki atölyemizde uzman kadromuzla beraber makinamızı dizayn ediyoruz. Arkadaşlar ayrıyetten makinamızın e, büyük özelliklerinden bir tanesi Bluetooth ile Android cep telefonlarında özel yazılımımızla beraber uzaktan kontrol imkanı mevcuttur. Bu şu işe yarar. Makineniz yakınınızda değil arkadaşlar. Ee, diğer banyoda uzaksınız, ekranı göremiyorsunuz. Bu ekranda tamamen bütün değerleri görebilir. Pompa start, stop, boşaltma ve basınç değerlerini arttırma, indirme gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Ee, böyle bir özelliğimiz var. Ayrıyetten uzaktan kumandalı, uzaktan kumandadan da start, stop, boşaltma ve durdurma işlemlerini yapabilirsiniz. Telefon numaramız sıfır beş otuz iki iki yüz doksan beş doksan on iki. Arkadaşlar bu işi yapan arkadaşlar bu makineleri kaçırmasın. Hayırlı işler diliyorum.